Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yedi ile giriş ve çıkış yasağının kaldırmasının ardından Tarsus, Adana, Gaziantep otoyolunda araç trafiği yoğunluğu başlarken giriş çıkış yasağı bulunan yirmi dört ilden gelenlerin izin belgesiz Mersin'e girişine izin verilmiyor. Polis ekipleri önce vatandaşların ateşini ölçerken ardından geldikleri illeri ve izin belgelerini sorguluyor. İzin belgesi olmayanlar geri gönderilirken evde kendisini izole etmesi gerekenlere de evrak imzalatılıyor. Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını dolayısıyla önlemler alınmaya devam ediliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Covid on dokuz tedbirleri kapsamında seyahat yasağı getirilen otuz bir ilden yedisinin yasağının kalktığını açıklamasının ardından Mersin İl Umumi Hıfzı Sıha Kurulu kararı doğrultusunda yasak bulunan yirmi dört ilden gelenler için izin belgesi şartı konuldu.
Buyurun, hayırlı yolculuklar. Nereden geliyoruz? Ee, dün İstanbul'a gittik, hemen geri geldik. Tamam, tamam abi. Hayırlı yolculuklar.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Mersin AK Parti Milletvekili Lütfi Elvan'la Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Meclis üyeleri video konferans yoluyla bir araya geldi. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Hamit İzol, Mersin Sanayici ve İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Engin, Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Sabri Tekli ve sektör temsilcilerinin katılım gösterdiği toplantıda pandemi sürecinde Mersin iş dünyasıyla kentin genel sorunları konuşuldu. Çukurova Bölgesel Havaalanı Projesi'nin son durumu hakkında bilgi veren Elvan, altyapısı tamamlanmak üzere yaklaşık bir senelik çalışmayla havaalanımız tamamlanabilir. Buranın yap işlet devret modeliyle yapılmasına ben de sıcak bakmıyorum. Kamu marifetiyle yapılması için gerekenler yapılacaktır. Takibini sürdürüyorum dedi. Pamukluk Barajı'nın enerji, sulama ve içme suyu temini noktasında önemli bir proje olduğunu dile getiren Lütfi Elvan, barajın yıl sonu itibariyle bitmesi hedefindeyiz. Pamukluk Barajı en öncelikli hedeflerimizden bir tanesidir ifadelerini kullandı. Lütfi Elvan, Organize Sanayi Bölgesi otoyol bağlantı kavşağının bir an önce tamamlanması için gerekmesi halinde ödenek arttırabileceklerini dile getirdi. Mersin-Tarsus arasında yapılması planlanan yirmi iki kilometrelik alternatif çevre yolunun iş dünyası için oldukça önemli olduğunun altını çizen Elvan, Konuyu ilgili bakanlıkla görüşeceğini dile getirdi. Kentte yapılması planlanan polipropilen tesisinin özel bir firmaya ait olduğunun altını çizen Lütfi Elvan şunları kaydetti. Bu araziyi serbest bölge genişleme alanı olarak düşünüyorduk. Ancak Tekfen arazinin serbest bölgeye aktarımına karşı çıktı. Şahsa ait bir arazi, ithalatın önünü kesmek amacıyla Türkiye'de Mersin, Ceyhan ve bir il olmak üzere üç ayrı noktada polipropilen tesisi yapımına karar verilmiş dedi. Mersin'in Tarsus ilçesinde komşularının kendisinden üç gün haber alamadığı altmış beş yaşındaki Leyla Karaağaç evinde ölü bulundu. Cumhuriyet Mahallesi Sayman Caddesi'ndeki bir apartman dairesinde yalnız yaşayan Leyla Karaağaç'tan üç gündür haber alamayan komşuları durumu polise bildirdi. Apartmana gelen polis kapıyı çalıp cevap alamayınca itfaiyeden yardım istedi. Evin balkonundan içeriye giren itfaiye ekibi Karaağaç'ı yerde hareketsiz yatar halde bulunca olay yerine ambulans sevk edildi. Sağlık ekibi Karaağaç'ın öldüğünü belirledi. Karaağaç'ın cenazesi olay yerinde yapılan incelemenin ardından morga kaldırıldı. Karaağaç'ın kesin ölüm nedeni yapılacak otopsisinin ardından belli olacak. Polis olayla ilgili soruşturmaya devam ediyor. Mersin'de Barin ailesi on bir yıl önce Rusya'da tutuklanarak Sibirya'ya cezaevine konulan oğulları Ali Barin'in Türkiye'ye getirilmesi için Mersin'den Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a seslendi.
Ben fazla konuşamıyorum. Hasta var.
Geçmiş olsun teyzeciğim. Geçmiş olsun.
Ben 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 o, oğlumu isterim, rica ederim.
Şimdi olay şöyle, abim yıllar önce zaten e, Azerbaycan'da yaşıyordu. E, Rusya'da iş yapmaktaydı. Eşi Rus zaten. Birdenbire tutuklandığını gördük. Yani dedi anlayamadım, hiçbir şey anlayamadım. İşkence yaptılar, uyuşturucu e, suyun içine karıştırıp ağzına boşaltmaları.
Ay vay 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 vay.
E, bir sadece işkenceler, dört beş yıl hiç haber alamadık.
Ay vay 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 vay.
Kesinlikle hiç haber alamadık. Sonra duyduk ki cezaevinde işkence yapılıyor. Konsolosluğa başvurdum. Ee, Adalet Bakanlığı'na gittim. Her yere başvuruda bulunduk. Yani bir, birkaç sene de öyle sürdü. Türkiye istedi. Türkiye istedi ama onlar vermiyorlar. Ben bu işkence yapılmış halini o zaman e, konsolosluğa fotoğraflayıp gönderdim. Mail olarak gönderdim. Gördüler. E, çünkü Rusya kabul etmedi. Öyle bir şey olmadığını söyledi ama yalan söylüyorlardı. Ben de ispat ettim. <laughs> Abim şimdi damarları patlıyor. Hasta, ölmek yani ölecek durumda şu anda. Yani Cumhurbaşkanımızdan yalvarıyorum. Her zaman babalık yaptı bize. Bir kez daha babalık yapsın.
Bir öyle rica ederim.
Abimi istiyoruz.
Oğlumu isteyim. Onun evladı da var. Evlat acısı Çok zor.
İkinci sınıfta okuyarken zaten tutuklandı, çocukluktan beri ben onu görmüyorum yani. Çoktan da görmüyorum. Çok özledim babamı. Yani istiyoruz ki Cumhurbaşkanımız sesimi duysun. Yani babamı Türkiye'ye yollasınlar diye, yani en azından bize yakın olsun. O kadar işkence çekmesin Rusya'da.
Mersin'in Erdemli ilçesinde yağışlı havanın ardından bulutların dağılmasıyla birlikte süper ayı izleme fırsatı oluştu. Süper ay tüm parlaklığı ve görkemiyle görüntülendi. Ayın dünyaya en yakın olduğu anın dolunaya denk gelmesi süper ay olarak isimlendiriliyor. iki bin yirminin ilk süper ayı dokuz Şubat'ta, ikincisi dokuz Mart'ta, üçüncüsü ise sekiz Nisan'da gözlemlenmişti. altı Mayıs'ı yedi Mayıs'a bağlayan bu gece ise yılın son süper ayı gerçekleşti. Ay bu gece normalden daha büyük ve daha parlak görüntüsüyle kendisini gösterirken tüm görkemiyle görüntülendi.